Ben, jandarma, özel harekat, astsubay, üstçavuş Zafer. Gelin size hikayemi anlatayım. Gözlerim karardı. Bir saniyeliğine sanki dünya durmuştu. Ama sonra bir ses, helikopterin pervane sesi, boğazımda kanın sıcaklığı, göğsümde yanık bir acı ve tepemde ay ve yıldızlı gökyüzü. Kollarım yana düşmüştü, nefesim düzensiz. Ama hala duyuyordum. "Komutanım, dayan" diye ağlayan bir askerin sesi ve beni sırtına alan biri, benim komutanım, Üst Teğmen Murat. Siperden çıkarıyor, ateş hattının içinden geçiriyordu ve ben kanlı üniformamla helikoptere alınıyordum. Şimdi de bu noktaya nasıl geldik? Gelin, ondan bahsedeyim. Üç gün önce o sabah rüzgar başka esiyordu. Bayrak daha dik, gökyüzü daha mavi, çünkü o gün şehadet kokuyordu. Operasyon emri geldi. Sınır ötesi. Yamaçta hainler tespit edildi. Ama biz hain tanımayız. Ben takımımı topladım. Birliğim karşıma geçtiğinde her birinde vatan aşkı vardı. Ve ben onlara dedim ki, bu gece uyumayacağız çocuklar. Çünkü vatan bize emanet. Kurşun gelirse göğsümüze bilinsin ki biz vatan için can alıp can verdik. Ay yoktu o gece. Sadece biz vardık. Gölgeler gibiydik. İlk temasta bir arkadaşımız vuruldu. Sesim çatladı ama iradem dimdikti. Geriye adım yok. Ya hepsi susacak, ya biz sonsuzluğa konuşacağız. Siper aldım. Gözüm termal dürbünde, parmaklarım tetikte ve kalbim vatanın tam ortasında atıyordu. Ve o an bir roket sesi, bir çığlık ve sonra benim göğsümde patlayan bir şarapnel. Düştüm. Vatanın bağrına düştüm. Gözlerim kararmaya başladı. Ama ruhum hala savaşmak istiyordu. Bir çift el omzuma bastı. Komutanımdı. "Zafer, sakın gözlerini kapatma. Bu millet seni unutmaz." Helikoptere bindirildim. Ellerim titriyordu ama gözlerim hala ayakta kalan birliğimi arıyordu. Son sözüm nefesle yarışan bir fısıltıydı. Vatan sağ olsun. Anama söyleyin. Ağlamasın. Çünkü ben dizinde değil, vatan toprağında Uyuyorum. Ve söyleyin milletime, ben ölmedim. Şimdi ben yokum ama adım bir karakolun duvarında, bir annenin dualarında ve bir çocuğun adında yaşıyor. Tüm şehitlerimizin anısına. Vatan sağ olsun.